Geçmiş yıllarda Başbakanlık Tanıtma Fonu'ndan e, türbe etrafındaki binalar yapılmıştı. Biz de e, daha önce e, çarşı içinde restorasyona başladık. Arasta Çarşısı'nın restorasyonuna. Kültür Bakanlığı e, Allah razı olsun e, çarşının ortasından yukarısına doğru bir miktar daha restorasyon yaptırdı. İnşallah önümüzdeki sene programa alınırsa Ankara Caddesi'nin tamamını restore etme çabasındayız. Şimdi e, Göynük e, malumunuz olduğu üzere Batı Karadeniz'in en batısında tarihiyle, coğrafyasıyla, e, kültürüyle çok önemli bir merkez. E, Osmanlı'nın e, ilk kuruluşunda Sa- Samsa Çavuş tarafından, Gazi Süleyman Paşa'nın komutanı Samsa Çavuş tarafından e, Taraklı Mudurnu Göynük fethedilmiş. E, Kuvayi Milliye döneminde de çok önemli görev icra etmiş. Turizmden inşallah e, şu anda yabancı turizme henüz açılamadık. Etrafımızdaki devremükler e, daha aktif hale geldiğinde inşallah e, turizmde önümüzdeki yıllarda iki bin yirmi üç yılında daha aktif hale gelecek. Şu anda cumartesi pazarları e, Ankara, İstanbul, Bursa'nın tam ortasında olma, olmamız hasebiyle e, Türkiye nüfusunun yarısının iki iki buçuk saatte ulaşabileceği bir konumda olduğumuz için gündelik e, hafta sonları turizm şu anda yoğunlukta.